Size Stumble Guys oynuyoruz.
Stumble Guys.
Stumble Guys.
Evet. Arkadaşlar ben kraliçeyim şu an.
Evet, kraliçe.
Ben de kediyim.
Evet, ben de normal bir oyuncu. Zenci. Tövbe tövbe estağfurullah.
Beleşçi.
Hey, ben beleşçi değilim ya. Bak benim çantam var.
Emirhan. Ay.
Bu bir tuzak. Bunda da bu bir tuzağımız var arkadaşlar.
Mega kutu açtık, çanta yolla.
Evet, Defne yumurta kızartıyor arkadaşlar.
Ve ya Emirhan hadi bomba at. Hayır.
<laughs> Birisini yolluyoruz herhalde. Hayır ya. Tüh.
Ben yollamam, yollarım.
Allah Allah.
Dalga 4, wave 4.
Kraliçeye bak ya.
Ya Emirhan. Gel buraya mucuk.
Kraliçe. <laughs> Hayır. Hayır. Evet, kurtuldum. Mucuk mucuk.
Beleşçiler.
Ya Emirhan.
Mucuk mucuk.
Oh.
Birisi biri tuzağıma yakalandı.
Hayır.
Evet. Hayır, olamaz. Bak orada bu bir tuzağı var. Bu bir tuzağı. Git Defne'ye yap onu. Evet, kurtuldum ben.
İşte kurtulduk.
Evet. Hayır ya.
Ya Emirhan artık bomba atmayı bırak ya.
Bombacık atacağım. Bombacık atacağım.
Beleşçiler.
Ya hayır.
Beleşçiyiz, evet.
Hepiniz beleşçisiniz.
Evet. Ben de oraya kıracaktım. Hey beleşçi.
Sensin beleşçi.
Oba. İşte bak buna beleşçilik derler.
Ben üstten geçtim ki.
Bak burada sakin kalacağız, tamam mı?
Bıcık. Uhu.
<laughs> Defne oldu oyunda.
Öf be.
Tamam, birisini eledik. Ya Emirhan senin yüzünden gitti. Hayır.
Beleşçi Çınar. Çınar köşeden geçsene.
Hayır.
Evet. İşte kaybettim loser. Yes. Ben kazandım. Opi opi opi. R R R T T T Y Y Y 0
RT.
RTE.
1 kazandım.
RT.
RTE RTE.
Hey, o sürükleyecekleri sizlere.
Sen de kaka böceğisin.
Sen bilirsin.
Tekrar oyna, tekrar oynaya bas.
Tekrar oynaya basın bak.
Emirhan. İkinci round.
Round 2. Aga arkadaşlar bu arada 4'te bitiyor bu oyun.
20 abone olalım artık ya Emirhan, 20 abone olsun.
Evet arkadaşlar 2 abone istiyoruz ya. 2 abone de 20 olacağız. Lütfen 2 kişi daha abone olursa.
Dalga bir.
Dalga 1 mi? Dalga mı geçiyorsun sen benimle yani şimdi? Öyle mi anladım ben?
Hayırdır?
Defne sen hangi hakla Emirhan'a dalga geçersin? Sen gel. Hayır.
<laughs>
Ama RTE Ayıcık Bob nasıl Emirhan'ı savunuyor?
Evet, doğru olanı yapıyor.
Çok Doğru.
Tamam Ayşegül.
<laughs> O Ayşegül dedi. Ne diyor?
Ya
Gel buraya.
<laughs>
Çınar ben bunu saymam ama.
Yaparım bak, anladın mı?
Sinirlendirmiyor. Kraliçeyi sinirlendirmeyin lütfen. <laughs>
Emirhan diz çök.
Oy. Oh.
Oo, ölecekti.
Öldü mü? Ahmet.
Emirhan Mr. Beast çantasını hatırlıyor musun? Eskilerden.
Evet. En kötü rüyamızdı Defne ile bizim. En kötü.
Beleşçi Defne.
Ne diyor bak?
Beleşçilere cezam var.
Oo, ceza var.
Ya Emirhan senin yüzünden.
Birisi bu bir tuzağa kurdum birisine. Aa, birisi ölmemiş mi? Ana ölmemiş ya.
Emirhan gelin buraya.
Aa, gelmeyeceğim.
Size kucak kucak yapacağım.
Ben kucak kucak istemiyorum.
Oo, geçtim sonunda.
Oo, geçtim. Şöyle bu bir tuzağa.
Bak bu zor. Hoppa.
Yeah boy.
La bu bu.
Ya hayır hayır.
La bu. Evet.
Hayır öldüm ya. Ne güzel Defne'ye sarılacaktım.
<laughs> Evet, kurtulduk sonunda Defne Çınar'dan.
Sonunda.
Oley.
İntikamını alacağım Defne.
Ben ne yaptım?
Hı? Defne'ye gıcıklık yapıyor Çınar.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. İkinci söyleyişimiz.
Teşekkürler.
Abone etmeyecek abo. Koş Defne koş koş. Aa, bu Emirhan 2-0 yeniyor.
2-0. İşte bu. Yeah. Yeah.
Evet. RTE yine kazanıyor.
Evet.
RTE.
Oley. 0-1 kazandı. 0-1 plakamız.
Tekrar tekrar oyna.
Arkadaşlar.
Emirhan yeneceğim seni. Oynayamaz hadi.
Yenemezsiniz beni. Beni yenemezsiniz. Asla ben yenemezim.
Arkadaşlar Emirhan'ki Behant videosu bayağı izlenmiş.
Evet, lütfen abone olmayı ve kanala like atmayı unutmayın.
Evet yani.
Rica ediyoruz ama. Lütfen rica ediyorum sadece.
Arkadaşlar ben 240 abone oldum.
Ya şu çocuk nasıl 240 abone oluyor? Beni de 240 abone yapın arkadaşlar.
Valla çok iyi hatırlıyorum. Emirhan'dan daha az abonem vardı benim. Değil mi?
Evet, 11 abone.
11 aboneydim ben. Emirhan 16'ydı.
Evet ama sonradan bu yükseldi ve 240 oldu arkadaşlar. Lütfen yardım edin, destek olun bana. Lütfen destek istiyorum. Destek ekipler. Lütfen desteğe gelin.
Boom.
Birileri ölüyorlardı. Cupsesi. Dılop. Dılop.
Emirhan hadi sen de ya.
Haydi.
İşte orası söndü Çınar.
Hayır.
Evet. Hayır ölmedi.
Tamam burada böyle yapmayacağım.
Evet Defne gitti.
Abo Defne elendi. Abo. Ya Emre çanta atma artık.
<laughs> Çanta gücü adına diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Gel buraya.
Hayır hayır öyle şey yok.
Çınar öldürsene, ne yapıyorsun?
Ya niye öldüreyim ben onu? Ben de öldürürüm.
<laughs>
Hayır, onu öldürürsen sen ölmezsin, kazanırsın.
Ya Emre hala bomba atıyor.
Bombacı mülayim oldum ben.
Bombardino Emirhan Drillo oldu artık.
<laughs> Hayır o sensin.
Çınar, Emirhan tut öldür.
Ben ona sarılacağım ama sonra.
Öldüremeyecek. <laughs>
Ya Emirhan bu ne?
Bombacık.
Hayır ölecektim. Ya hangi yakaladı bana?
Evet.
Onu yakalayamadım.
Çınar tut onu ya hadi.
Hayır.
Lütfen dolsun, dolmasını bekleyeceğiz.
Yoksa sana şey atar ha.
Ay çantacık atıyor.
<laughs> Çantacık.
Ya yine atacak.
<laughs> Ben şuraya bir bombacık atayım.
Gel.
Oba. Oba.
Hayır en zor geldi.
Evet kurtuldum.
Hayır. Uuu son anda.
Bombacık.
Emirhan.
Hayır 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 hayır.
Evet.
Hayır ya. Ama ben iki çanta 12 kalp olmaz. Hayır ben saymıyorum onu ya.
Ama ayıcık bomba sarıldı sana.
Hayır kabul etmiyorum.
Ayıcık. Evet 2-1.
0, 2, 1.
Hadi tekrar oynasın. Rövanşa devam. Zaten.
Oyunu başlattım bile.
Emrah rövanş. Defne koş.
Zor. Hadi arkadaşlar. Hadi devam edelim.
Kapıyı kapat. İlk kapıyı kapat.
Let's go. Defne kapıyı kapattım zaten.
Kapat. Tamam. Emirhan yine rövanş istiyorum.
Hayır gelme.
<laughs> Emre ayıcık bomba sana sarıldı.
Hayır sarılmasın istemiyorum. Çantacık istiyor o bence.
Hayır hayır çantacıya çarpacaklar.
Ay ya tüh. Çantacık olmadı ya.
Emirhan'da özel güç var çantacık diye.
Kendi çantamı açtım. Hayır hayır hayır.
<laughs> Emre çantasına değdi.
Ben çok yanlış bir şey yaptım. Hayır.
Emre çantasına değdi hemen.
Hayır kendi çantama değmedim. Plastik şey değdim o. Defne hadi. Hadi Çınar. Ayıcık bomba saldırısı.
Hayır bunu yapmayacağım.
Defne kurtuldu.
Hayır hayır.
Evet Çınar geberiyor artık sonunda.
Aha.
Hayır gebermedi. Son anda kurtuldu. Son anda. Ayıcık bomba saldırısı.
Ben ne güzel sarılacaktım.
<laughs> Ayıcık bomba saldırısı yapacak.
Bırak ben.
<laughs>
Oy!
Oy! Ne oldu? Çınar Baba Çiru.
2-2 Emirhan rövanş.
Şu an 2 2 5 bu 0. Niye oyundan çıktı ya bu?
Gel hemen ben sana atacağım davet kodu. Atacağım RTE.
Evet.
Hadi oyna.
Başla.
Şu an bakalım
Arkadaşlar ben yeniyim.
2 2 6 7 tur sürecek.
Evet.
3 olan kazanıyor. 3 olan şu an 2-2.
Hayır, 4 olan dedik.
5 5 5 olsun 5.
Tamam 4 olan. 4 olan 4 4 5 çok uzun sürer.
Evet, 5 uzun harbiden.
Emirhan kaç? Süre kaç olmuş? 19. Tamam 4 olan. Emirhan. Son.
Ya Emirhan ya.
Birisine sürpriz.
Artık birinizin ölmesi lazım ama biriniz öldü de diğerisi kolay.
İkinizin de ölmesi lazım benim için.
Ya bak ben kolayım diye bana saldırıyorsunuz değil mi?
Hayır.
Yo.
Ben
Emirhan'a saldırıyor.
Öldük ya.
telefondan daha iyi oynuyorum he.
Bu. Gel ama deme sarılmak istiyor sana.
Ayıcık bomba git ona sarıl.
Ayıcık baba bana sarılma o. Ayıcık baba o seni çok seviyor, ona sarıl sen.
Hayır hayır.
Tamam ben onu çok seviyorum.
Hayır, sevmiyorum ben onu ama.
Neyi sevmiyor mu?
Ayıcık seviyorum tabii ki.
Defne headshot'tan vurdu.
<laughs> Defne.
Emirhan gel hadi.
Heyecan.
Gel.
Hayır, olamaz.
Niye olamazmış? Oldu tabii.
Ah, oh, oh my god. Ben şöyle.
Tiskindim senden uzaylı uzaylı.
Emirhan.
Niye olamazmış oldu işte.
Ya erken gittiler.
Tiskindim senden uzaylı uzaylı.
Hayır, hayır, hayır.
Ya Emirhan!
<laughs> Tuzakları.
Ya ama hile yaptı Emirhan.
Geçtim.
Hayır. Hile yapmadım ben bir kere.
Çınar Emirhan öldür ya. Hile yaptı.
Hayır. Ben hile yapmadım. Ben
Oy, gördün mü beni?
Evet, çok easy bir şey yaptık.
Emirhan oynayamıyorum.
Gel buraya. Hayır, yakalayamadım.
İkiniz Çınar köşeden çıkabilirdin ha.
Hayır, hayır, zıplayamadım. Ya hayır ya. O lazere değdim.
3, 2.
Hayır.
Ersin üzgün.
Hayır, olamaz.
Arkadaşlar depresyon oldu.
Depresyon.
Arkadaşlar, Defne'yi kazandırmamız lazım.
Neden?
Hadi hadi başlat hemen.
Başlattım Çınar.
Defne kazanmayacak oyun.
O zaman yardım et Emirhan, tamam mı?
Tamam, Çınar'a saldırıyoruz. <laughs> Atak.
Defne bana sarılırken yendim. Emirhan'ı yendim.
Şunu size görürsün ama Çınar Bey. Sana şunu.
Emirhan buraya geçmen lazım. Bizim
Geldi.
Tamam hadi geliyorum bir dakika.
RTE.
Ah! Pingim düştü baya. Defne.
Bingan bingan guli guli.
Emirhan bana sen
Bingan guli guli.
Emirhan lazım şu an Defne beni yenmesi için. Ama ilk olarak Defne'yi mi elesem?
Defne beni elemiyorsun biliyorsun değil mi?
yok yok.
Aa, zıplıyor ve kaçıyor.
<laughs> İşte bu tam isabet. Headshot.
<laughs>
<laughs>
Emirhan hadi kucak kucak sarılalım sımsıkı.
Hayır. Olmaz. Şuraya bir
Acıkan var mı?
Hayır.
ecik bomba saldırısı. Ey, oh be.
Gelin buraya. Defne. Emirhan yakalayacağım seni.
Yakalayamayacaksın.
Aha Emirhan'lık bir tur bu.
<laughs> Emirhan.
Hadi Emirhan.
<laughs>
Gel. Kaçtım ben. Ben mesela buradayım. Hele bomba at.
Emirhan üstten böyle geçebilirsin ha.
Bombacık saldırısı. <laughs>
Biraz şimdi. Sana sarılmam lazım.
Hayır.
Ah be.
<laughs> Fake'lerim çok güzeldir.
Tamam geçtim buraya geçeyim.
Da da da.
Emirhan böyle geçebilirsin ha.
Yok o bize işlemez.
<laughs> Tuzak. Bu bir tuzak.
Emirhan geliyor.
Kurdum.
Beleşçiler.
<laughs> Beleşçiler sizsiniz. Ayıcık bomba saldırısı.
Emirhan ayıcık bonbon sana ihanet etti.
Niye bu kadar kolay bu?
<laughs>
Abi. Ya bir anda kaçıyor ya.
Kim?
Defne. Defne'yi öldüremiyorum.
Emirhan. İkiniz de eğlenin.
Aha! Emirhan elendi.
Hayır ya. Şey değmeseydim o taktiği yapacaktım.
Kaza. Şampiyon.
Hayır.
Evet arkadaşlar böyle videoların gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın.
O sıcakmış Çınar.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ve bay bay.